Arkadaşlar, bu güzel birlikte bu Brawl Stars'ta yeni hesap açıyoruz. Bu güzel başlayalım. Şimdi şimdi bakın, istediği karakterleri ben alabilirim. Arkadaşlar şu an yeni hesap açacağız bugün arkadaşlar. Şimdi bugün yeni hesap açacağız arkadaşlar. Bugün açacağız. Şimdi sizlerle başlayalım. Başlayalım arkadaşlar yeni hesap açmaya. Şimdi buradaki yere bakın bakın. Buradaki yere basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradaki ne isminiz neyse ona yazacaksınız. Ben Samet ismiyim. Samet. Bunu yazacağım. Şuradaki bakın. Şey geldi ya. Bak bir bakın bir üç bir bir dokuz dokuz bir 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 dokuz dokuz. Tamam. Bakın. Hesap açmaya izin veriyor. Alttaki şeye basacaksınız. Üsttekine değil. İlk altta, alttakine basacaksınız. Şu an buradaki karakter, buradaki bunlar benim hesabım arkadaşlar. Buradakiler benim hesabımdı. Eski hesabım. Üstteki e, Abu Bakar'daki hesabımda bir sürü karakter var. Bunda sıfır, bunda yüz bin otuz. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir sürü şey var. Arkadaşlar bekle. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. Daha yeni hesap açtım ben de. Şimdi niye girmiyor arkadaşlar? Bir dakika. Bekle. Şu an Mbappe kanalına girelim mi? Oradaki yerden hesap açacağız. Şu an Mbappe kanalına girelim. Girelim bir dakika.
We can do this!
Girdik. Şimdi bundan da onun gibi hesap açacağız. Bundan onun gibi hesap açıyoruz. Bakın. Hesaplarınız varsa arkadaşlar, sizin hesabınız varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi oradaki ismimizi ne yazacağız size göstereyim. İsmimi ne yazacağız? Girdik. İsmimi ne diyor? Bakın. Soru ismin ne? Onu diyor arkadaşlar. Şimdi onu yazmaya çalışacağız. Onu yazacağız. İsmim Samet arkadaşlar. Tamam.
bir üç bir bir dokuz dokuz. Arkadaşlar neden bunu aramadı? Kaç? sekiz yedi bir sekiz yedi bir. Babaannem çağırıyor. Sen bekle. sekiz. Ne geliyor arkadaş ya? Ha, üç üç sıfır üç yirmi. Arkadaşlar bakın. Burada yazıyor. üç üç sıfır üç üç sıfır üç iki sıfır üç iki sıfır. Bakın.
Geliyorum. Ulan geliyorum dedim.
Bakın. Buradaki hesapları açtırıyor. Arkadaş iki bir iki bir bir beş yüz otuz bir. bir bir. Şuradaki bakın. beş bir dokuz beş bir dokuz. Bir girdi. Girdirmedi arkadaş hesaba ya. Video çekiyorum. Bu ne diyor arkadaş ya? Arkadaşlar bekleyin, şuradaki bir şey diyor. Ya dört dört yüz sıfır beş dört sıfır beş dört dört beş bekle. sekiz yedi sekiz sekiz yedi sekiz. Ya arkadaş ya bak ne olur hesapları başka bir tane hesap açmak istiyorum. Bak ne olur video çekiyorum, bir tane bir tane hesap istiyoruz. Vallahi bir tane hesap istiyorum.
Arkadaşlar bekle. Şuradaki şeyi yazacağım. Bekle arkadaşlar, bekle. Sizin için açacağım. Arkadaşlar izin vermiyor, bak bak. Bak buradaki hesaplar var ya. Yedek hesabım. Hiçbir karaktere izin vermiyor. Hiçbir tane hesap açtırmaya izin vermiyor. Benim hesaplarım o kadardı. Şu an size bir tane hesap açtırmak istiyorum. Heh, bak sonunda açtırdı. Arkadaşlar ismimi size göstereceğim. Göstereyim. Yedek hesabım olacak bu benim. Arkadaşlar bekleyin. Tamam. Bakın arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Biz yemek yiyoruz.